Bence bu kapalı kalsın. Bak daha iyi. Bu çok yansıyor.
Emin misin?
Hı. Ay, al bakalım.
Hadi bakalım.
Beğenecek misin?
Hemen açalım.
Yatabilirsin, bir şey olmaz. <laughs> Çok beğendik o yüzden. Ay surata. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Vallahi çok tatlı. Ha, birbirlerine bakıyorlar.
Ya. Evet.
Bunun buraya takıldığından emin miyiz?
Evet.
Buraya mı?
Bence orası çok güzel oldu. Sadece ben olsam. Ben bayağı kötü hasta oldum. Ve bugün mazeret sınavına gidemedim. Ders tekrar alacağım seneye. Bakın burnumda da bant var. Bayağı iyi geldi. Daha iyiyim ama. Bakın geçen gün şöyle bir sticker buldum. Ben bu arada tırnaklarımı değiştiriyorum bakın. Sanki böyle inci oluşumu varmış gibi görünüyor değil mi? Dün şöyle ödevler yaptık. Burada mesela neyin üstte neyin altta olduğunu anlamıyoruz değil mi? Böyle baktığımız zaman. Burada bakın şimdi. Burası böyle saydammış gibi görünüyor değil mi? Ama bu saydam değil. Açık ve koyu griden oluşan bir kompozisyon. Şuraları saydam gibi görüyorsunuz ama değil. Bu hafta yapacağım ödevler. Pazartesi gününe kadar.
Eğer farklı köşeleri yuvarlatmaya başladığınız zaman.
Saçlarımızı düzleştirdik. Of, şuna bayılıyorum şu duruma. Hoşça kal terliğim. Ağrı kesici bandımı taktım. Okula gidiyorum.
Havacılık uzay mühendisliği ve uçak mühendisliğinde gelmek isteyen bir sürü elektronik mühendisi, bilgisayar
Birkaç malzeme almam gerekiyordu. Aldım. Malzeme neyse de poşete 5 TL verdim. Hani şu poşet 5 TL bir şey etmiyor, tamam mı? Bunun farkındayım ama poşet işte. Yoo. Ayağında terlik var mıydı? <laughs> Sefa, ayağının terliği böyle görünüyor. Böyle bak.
Yarım saat olmuş dedim. Otobüse bindim. Bir durak geçtiğini hatırlıyorum. Sonra gözümü bir açtım okulda.
Ay tükürüm boğazına kaldı. Böyle uyurken sanki arkadan birisi fişini çekiyor. Bir şey yapmadım.
Video çekiyorsun.
Hayır, bir şey yapmadım ya. Bir şey söyleyeceğim. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Ben çizimle uğraşıyordum, tamam mı? Şöyle bir ses geldi. Kaçma dur, kaçma falan filan. Sonra ben hemen cama koştum. Bir baktım iki tane polis birini yakaladı. Bir anda ters kelepçe falan yaptı. Ben böyle camdan bir şey izlemeye bayılırım ve tam olarak evimin önünde olması. Bambaşka bir şehir var. Bayağı bir uğraştım. Öyle oldu. Saat de 4 5 neredeyse. Sol görünüm kaldı. Şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz? Ürün elimde yok. Ben ürün elimde olmadan nasıl ölçü ölçü çizebilirim ki? Sadece ölçülmüş şeyleri var. Kumpas fotoğrafları var. Ya mesela işte ürünü böyle yapmışlar, tamam mı? Şu diyelim ki işte. Şöyle yapmışlar. Şunun fotoğrafını çekmişler. Şu şekil. Tamam da ya bu ürün bende olmadığı sürece aslında ben nasıl çekebilirim? Olduğu kadar. O yüzden şimdi artık uyuyacağım. Sabah devam ederim. Of. Ben erken uyanmadım. Saat 12:14. Dersim 1'de. O yüzden hazırlanıp çıkacağım. Ödev kaldı. Kaldı arkadaşlar. Son güne bırakırsam böyle olur. Kaldı yani, yarısı değil. Daha ölçülendirmesi de yok. Üst görünüşü de anlamadım. Bari yan görünüşü yapsaydım. Gidiyoruz. Bu çantamı taktım bakın.
O da burada işaretliydi. Onu da çektim. Ortografik çizimin kafamda canlandırdığım.
O kadar her yere takılıyor ki gerçekten sinirimi bozuyor. Ya bu az önce kapıya sıkıştı, ayağıma kapı değdi.
Aa, hangisi?
Bu. Otobüste terliyorum terliyorum. Dışarıda böyle her yerim kaşınmaya başlıyor.
Evet.
Üstünü değiştir, hemen terlemiş olabilirsin.
Yeter artık. Gel Noel ana sana neler getirdi. Biz o kadar okuyalım okuyalım endüstriyeltasarım. Gitsin yapay zeka şunu yapsın, işinden de beni etsin.
Tamam da yapay zekayı da siz oluşturuyorsunuz. Siz, evet.
Endüstriyel tasarımcılar mı oluşturuyor anneciğim? Anneciğim.
Ay, zengin kız.
Bunun rölyefini yapmak için ufak bir hesap yaptım. Şöyle bir kağıtta deneyeceğim dümdüz. Sonra Bristol'e geçeceğim. Bakın bunlardan 12 tane kestim. Şimdi bunları şuralarından birleştirdiğin zaman küre oluyormuş. Bunları deneyeceğiz şimdi. Şu çöpleri de bir ayıklayalım. Olmadı. Şimdi ben şuradakilerini söktüm. Şöyle daire yapılmak istenilirse yapılır. Ama gördüğünüz gibi buralar boş. Farklı bir küre yapma yöntemi deneyeceğim. Bu olmadı. Dün moladayken uyuyakalmışım kız. Yanında da Heyday açık. Kırtasiyeye gideceğim. Çıktı alacağım. Küreyi öyle deneyeceğim. Yani büyük ihtimalle ben dün çizemedim. Bir tane şöyle çıkardım.
Denemek amaçlı.
Bu denemek amaçlı. Çok uğraşmayayım.
Harika.
Hemen keseyim bakayım oluyor mu olmuyor mu diye.
Hı hı.
Sonra eğer olursa bundan yapacağım.
Evet.
Bunun çapı sence 10,8 santim var mı?
Vardı.
Yok. Ve adam dedi ki ben bundan daha büyüğünü çıkartamam dedi. Bunu yan çıkartsaydık. Mesela bundan sonrası beni ilgilendirmiyor ya.
Evet.
Bakarım olmadı yine gidip çıkartırız. Deneyelim bunu.
Evet.
Şunu aldım, bir de 2B aldım. Bir de çok güzel bir kalem buldum. Bunu aldım.
Hmm.
Şunu bana 65 TL mi ne verdi?
3-5 kuruşluk şeyler.
Anneş. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Aa, ben sana dedim çalışır diye. <laughs> Beni çekiyor musun? Bir de bunları hep cüzdanında taşı, etrafa indirme bebeğim. Unutursun.
Oluyor.
Ha, yaptıktan sonra burayı kesip öyle yapabilirsin.
Bayağı oluyor. Hatta şu bile çıksa oluyor herhalde.
Evet.
Bunun çapı 6 santim oldu. Diğeri neredeyse bunun iki katı. 12 santim falan ediyor. Bence çok okey. Anam çok güzel. Anne şuna bak. Ne güzel zıplıyor.
Görgü şahidimiz aradı. Cemile Eskişehir Tepebaşı'nda bir pastanede çalışan Taceddin isimli bir pasta. Biz şimdi Eskişehir'de aramaya koyulacağız Cemile'yi. Çok teşekkür.
Ay umarım ben bulurum.
Sen bir kadınsındır, anlarsın halinden.
Tamam, anlat annem.
Bir kadın evde ne ister abla?
Altın isteriz, para isteriz, dolar isteriz. <laughs> Şöyle oldu. Şimdi bunu daha özenli bir şekilde yapmam lazım. Çünkü bakın çok kötü duruyor şu an. Ama başardım. Bu formdan çok sıkıldığım için diğerlerini yapacağım ilk. Ondan sonra tekrar buna geçeceğim çünkü çözümünü bulduk. Güzel oldu.